Osmanlı varken, Osmanlı'da son zamanlarını kastetmiyorum. Son zamanlar tabi masonların, paş, mason paşaların, mason hocaların devreye girdiği satılmış adamlarla İttihat Terakkiler, bilmem neler falan, onların bir bereketi kalmadı. Orada Sultan Abdülhamid Han Hazretleri, Kaddesallahu aleyhi ve sellem, o büyük veli, o tabi hem maneviyatıyla, hem istihbaratıyla, hem Müslümanların derdiyle dertlenmek suretiyle otuz küsur sene kılmak üzere olan devleti Aliye'yi devam ettirdi. Yani fitneyi geciktirmiş oldu. Şirki geciktirmiş oldu. Yani şirk yine geldi. Şirk yine geldi işte. Laiklik geldi, dinsizlik geldi, çıplaklık geldi, Allah demek yasak oldu, ezanlar Türkçe'ye çevrildi, camiler ahır oldu. Geldi. Ama hocalar da aldatılmıştı. Ali Haydar Efendi Hazretleri baba, babamız öyle buyururdu. Bize bile Sultan Abdülhamid'i kötü tanıttılar. Bir propaganda, bir propaganda. Yahudi durmuyor ki. Çünkü Yahudi o zaman Beni İsrail devletini yüz sene evvel, elli sene evvel kuracaklardı. Ama Sultan Abdülhamid gibi bir zatın feraseti, keramet neticesinde Theodor Herzl'in projesi tehir oldu. Gecikti. Liderler dirayetli ve akıllı insanlar olurlarsa, bir de iyi Müslüman, hele bir de evliya olurlarsa başarılı olurlar. Şu anda Sultan Abdülhamid kadar başarılı padişah bile yok. Bir tek e, Hazreti Fatih'i istisna ediyoruz. O da hakkında hadis-i şerif olduğu için. Hakkında hadis-i şerif olmasa ondan da üstündür Sultan Abdülhamid Han. Çünkü bütün her yeri Yahudi sarmış. Her yer mason. Şeyhülislam bile mason olmuş. Hocalar namaz kılmıyor.